Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yaprak pullarla yapacağım ve pipet kullanacağım güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Modelimin yapımına geçiyorum. yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar milimin üzerine ipimi iki kez aldım. Arada bir yuva bırakarak ikinciye geçiş yaptım. Batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Hepsini tam çıkarmadan bu şekilde devam ediyorum. Tekrar üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya batıp çıkıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya batıp çıktım. Aynı işlemi uyguluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üçüncü trabzanımı yapmış oldum. Üzerine aldım. Aynı yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tam çıkarmadan dört trabzanım oldu. Tekrar üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde toplamda beş trabzan yaptım. Üzerine ipimi aldım ve hepsini toplu bir şekilde içinden geçirdim. Üzerine bir zincir çektim. Tekrar yaprağımı alıyorum. Yaprak pulumu. Bu şekilde ipimi genişleterek halkamın içinden yaprağımı geçirdim. Pipetimin içine alıyorum ipimi. Pipetimin içine aldım. Tekrar alt kısmından trabzanın üst kısmındaki küçük yuvaya milimle geçiş yaptım. İpimi aldım, çıktım ve bir zincir çektim. Bu şekilde tekrar yedi zincir yapıyorum. Arada bir yuva bırakarak ikinciye sık iğnemi yapıyorum. Tekrar yedi zincir çekiyorum.
Milimin üzerine ipimi iki kez aldım. Arada bir yuva bırakarak ikinciye geçiş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tam çıkarmadan ilk trabzanımı yaptım aynı şekilde. Üzerine aldım. Aynı yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzanım oldu. Üzerine aldım iki kez. Tekrar aynı yuvaya batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üçüncü trabzanım oldu. Üzerine aldım. Ve aynı şekilde dördüncü trabzanımı tam çıkarmadan yapıyorum. Üzerine aldım. Aynı yuvaya geçiş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde beş trabzan yaptım. Üzerine alarak hepsini toplu bir şekilde içinden çıkardım. Üzerine bir zincir çektim. Tekrar yaprak pulumu alıyorum. Ve halkamı genişlettim. İçinden yaprak pulumu geçiriyorum. Yaprak pulumu halkamın içinden geçirdim ve pipetime takıyorum. Tekrar trabzanımın üst kısmındaki yuvaya giriş yapıyorum. İpimi aldım. Tekrar çıktım ve bir zincir çektim. Kapattım bu şekilde. Tekrar yedi zincirle devam ediyorum. yedi zincir çektim. Arada bir yuva bırakarak ikinci yuvaya sık iğnemi yapıyorum. yedi zincir çektim. Üzerine iki kez aldım. Arada bir yuva bırakarak ikinciye geçiş yapıyorum. Batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Aynı şekilde devam ediyorum. Üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tam çıkarmadan ikinci trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya geçiş yaparak önce bir, sonra iki, sonra iki. Üçüncü trabzanım oldu ve dördüncü trabzanıma geçiş yaptım. Üzerine iki kez aldım. Sonuncu trabzanımı yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde toplamda beş trabzan yaptım tam çıkarmadan. Üzerine ipimi aldım ve hepsini toplu bir şekilde çıkardım. Üzerine bir zincir çekerek yaprak pulumu alıyorum. Halkamı genişlettim ve içinden yaprak pulumu geçiriyorum.
Yaprak pulumu içinden geçirdim ve pipetime takıyorum. İpimi pipetime taktım. Tekrar sıkıştırarak trabzanımın üst kısmındaki yuvaya giriş yaptım ve üzerine bir zincir çekerek devam ettim. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Arada bir yuva bırakarak ikinciye sık iğnemi yaparak modelimi tamamladım. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum. Fazla ipimi yakıyorum. Pipetimin içindeki iplerimi çıkarıyorum yavaşça. Bu şekilde çıkardım. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok tatlı bir model çıktı ortaya. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.